Buyurun beyefendi.
Yener Dönmez, Yeni Akit Gazetesi. Efendim, e, Cumhuriyet tarihinde ilk defa e, Cumhurbaşkanı'nı halk seçecek. E, ancak e, e, Anadolu'da halktan karşılaştığımız bazılarının şöyle bir tespiti var. E, Sayın Ekmeleddin İhsanoğlu e, uzun süre e, halktan e, kopuk kaldı, halkın içerisine karışamadı. E, mesela şöyle ilginç bir görüş vardı. Eminim ki sloganı ekmek olan e, Ekmeleddin İhsanoğlu, e, ekmeğin fiyatı nedir bunu dahi bilmiyordur şeklinde görüşler belirtiliyor efendim. Buna ne dersiniz? Nasıl değerlendirirsiniz?
Siz buna inandınız mı?
E, ekmeğin fiyatı nedir? Bilmiyorum daha doğrusu, yani bil, bilip bilmediğinizi.
Siz bilmiyor musunuz? Ben söyleyeyim size.
Bilip bilmediğinizi onların onların
Yani ben size, yani siz bilmiyorsanız söyleyeyim.
e, aslında ben de merak ettim yani ekmeğin fiyatını daha doğrusu.
Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Yani biliyor musunuz, bilmiyor musunuz? Size söyleyeyim. Sorarsanız söylerim.
Soralım efendim. Yani Ankara'da ekmek ne kadar, İstanbul'da ne kadar?
Bir liradır efendim. Halk ekmeği de altmış kuruştur.
İstanbul'da, Ankara'da e, ya da Anadolu'da halkın ekmeğin fiyatı ne kadardır efendim?
Yani bu cevabım yeterli değilse siz benim ağzımdan istediğiniz cevabı yazabilirsiniz. Çünkü sizin adetinizdir.
Buna da katılmıyorum efendim. Bizim adetimiz doğruları, gerçekleri yazmaktır.
Peki, inşallah bu sefer katılmazsınız. Ben de bu seferki sözüm yerinde yersiz olur.
Ben halkın bir görüşünü yansıtmaya çalıştım efendim. Yani biz onda evet.
Tamam, cevap verdim. Teşekkür ederim.